Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nde dört yedi yaş grubundaki çocuklara yönelik Masal Bavulu adı altında etkinlik düzenlendi.
MoscheeForum organizesinde kültür ve sanat etkinlikleri çerçevesinde Masal Bavulu ekibi tarafından şair ve mutasavvıf Yunus Emre'nin mistik hikayelerinin anlatıldığı etkinlikte çocuklar keyifli ve güzel vakit geçirdi. beş yaşındaki Yiğit Asaf ile sekiz yaşındaki Elif Meryem'in misafirleri selamlamasıyla başlayan etkinlikte Masal Bavulu ekibinden Fatma Karakaşlı, Merve Gündoğan ve Süheyla Bayraktar, çocukların hayal gücünü, dikkatini, dil becerisini ve kelime dağarcığını geliştirmek ve onlara okuma alışkanlığı kazandırmak amacıyla masallar anlattıklarını söylediler. Bir saati aşkın süren etkinlikte minikler kahkahalarıyla renkli görüntüler ortaya koydu. Etkinlikte miniklerin hem eğlenip hem de güzel vakit geçirdiklerini söyleyen MoscheeForum Direktörü Murat Şahinarslan, Avrupa'da yaşayan genç nesiller arasında kadim kültür geleneğini canlı tutmak, şair ve mutasavvıf Yunus Emre gibi değerli şahsiyetleri tanıtmak amacıyla masal yoluyla anlatıcı bir etkinlik düzenlediklerini belirtti. Şahinarslan, bu etkinliklerde hikaye anlatıcılığı yöntemiyle insanların iç dünyalarını yeniden inşa etmeyi ve Türkçe diline vakıf olmalarını sağlamayı hedeflediklerini vurguladı. Şahinarslan, ayrıca, Almanya'daki camilere de bu geleneği taşıyarak örnek projeler sunmayı ve Türk kültürünü içinde yaşadığımız topluma tanıtmayı amaçladıklarını ifade etti. Masal Bavulu ekibinden Fatma Karakaşlı da, sadece çocuklara değil, aynı zamanda yetişkinlere de masal anlatma yöntemlerini ve örneklerini aktardıklarını söyledi. Amaçlarının, değerlerle yoğrulmuş, hayırlı evlatlar yetiştirmek ve bu değerleri daha geniş kitlelere yaymak olduğunu dile getiren Karakaşlı, masal ve hikayelerin insanlar arasında nasıl bir bağ kurduğunu ve gönüllere nasıl dokunduğunu görmek bizi heyecanlandırıyor. Etkinlikle bu güzel geleneği yaymayı ve yaşatmayı amaçladık. Çocukların keyifli ve güzel vakit geçirmelerini sağlamak, onların gönüllerine dokunmak istedik dedi.